yapayım dedim. Ya paşam görmüyor mu şarap içiyor.
Dur bir ya dur.
Abi İstanbul'un fethini bir anlatsan ya sen nasıl yaptınız?
O zaman daha astsubaydım ben. Yedek astsubay. Yedek subay pardon.
Tamam.
Anadolu yakasında şarap içeyim İstanbul'da.
He.
Fatih geldi. İsmail ne yapayım dedi. İyi paşam dedim, şarap içiyoruz dedim. İstanbul ne olacak dedi. Ha, alacağız lan dedim, kafanı yorma dedim. Ne nasıl olacak bu iş dedi.
Hadi lan.
Bak bu şarap bitmek üzere Fatih. Önce bana bir şey şarap al.
Tamam alayım ben ya.
İçer kere ben ha tamam.
Alayım.
Yarı oldu mu şarap? Şarap yarı oldu.
He.
Gemileri karadan yürütmek aklıma geldi. Ağaçları kestik. Alttan yuvarlıyoruz, gemiler gidiyor.
E.
İsmail yavaşça bağırıyor Fatih.
He.
Karışma benden dedim, karışma.
He.
Az bir şey kaldı denize.
He.
Dingildedi gemiler emme suyu buldu. Bir baktılar şimdi Rumlar lavukla bizi Haliç'ten bekliyorlar. Gemiler bitmiş kalenin önünde, surların önünde gemiler.
E.
Ulan nereden girdi bunlar? Zincir mincir geldik dedi kendi alnına boğuşuyla.
Ya sen kaç doğumlusun abi?
Rumcayı o da biliyor.
Sen kaç doğumlusun da bunları şey yapıyorsun?
bin üç yüz elli sekiz, bin dört yüz elli üçte orasını fethettik.
Sen. yetmiş üç doğumlu değil misin abi? Sen benden biri değil misin?
Ha bir dakika, bir ufak bir karışıklık oldu. Ama yalan söylüyorsam Atatürk ölsün. Yalanım yok.
E nasıl oldu? Sonra devam et.
Aldık İstanbul'u biz, e, zincirler İskarta'da kaldı. Hakkı'yı çağırdım, Hakkı Tokat'ı. Zincirleri satacağım burada ya.
Kim? Hurdacı Hakkı'yı.
Yok ha, İstanbul'a geldi.
E.
Zincirleri söktük verdik Hakkı'ya.
E.
Orospu çocuğu bir gitti bir daha gelmedi. Fatih'e söyledim. Birader dedim bak zincirleri ben Hakkı'ya sattım Tokat'a dedim.
He.
Hala paraya geçecek dedim. Tamam mı? Onun babasının kemini sikerim ben. Hakkı'yı bana çabuk göster dedi. İki tane at bulduk.
E.
İki tane at bulduk. Atla Arap atı.
E.
Lömbür lümbür lümbür lümbür. İstanbul'dan verelim Dursun Bey. Hakkı'yı bulduk.
He.
Hakkı da soba çalmış. Zaten iz, iz, zincirler parasını yoldaymış. Zincirler parasını yoldaymış.
Hakkı.
Ha bulduk Hakkı'yı.
E.
Ne yapıyorsun lan bizim iş ne oldu dedim. Abi acele etme dedi ya.
E.
Sen çok acele ediyorsun dedi. Acelesi mi amca Fatih ya bu dedim ben. Aa pardon abi dedi. Senin zincirlerse tamam abi dedi. Hemen bir dakikada parayı ödedi. Kurtardık yani zincirler parasını.
<laughs>
Fatih olmasa ödemeyecek.
Fatih olduğu için ödedi.
İyi ki Fatih yani.
Neydi?
Fatih olsa ödemeyecek. Bir gördü paşayı bu. Anam Fatih dedi. Büyük hata yaptık dedi. Ondan sonra topu taça atıyor aga. Ben aslında verecektim dedi. Cep telefonundan mesaj geldi diyor. Yetişmem gerekiyordu. Annem ölmüş diyor. Böyle yalan söylüyor bak orospu çocuğuna bak. Ondan tez geldim buraya diyor.
E, sonra da e, bu kaleleri hani çapraz top atışına tutmuşsunuz ya.
Attık da Ulubatlarsan ben dikeceğim dedim.
He.
Birader bak dedim oklarlar dedim. Sana kıyamam dedim. Memleketli sayılırız dedim. Birimiz Ulubatlı, birimiz Balıkesirli dedim.
E.
Bursa'nın ilçesi Ulubat.
He.
Olmaz dedim birader benim işim bu dedim. Ta dediğim gibi oldu oklandı. Birader dedi seksen tane ok geldi dedi. seksen birinci boğazı benim dedi. Lap dedi şey oldu.
Vay be.
Öyle oldu. Bundan sonra Fatih dedi, ağaçları çok kestik ya, kızak yaptık ya.
E,
Kafası bozuldu adamın. Benim diyor ormanlarımdan bir dal kesenin kafasını keserim ben diyor. Amına kodum ormandan ellemeyeceksiniz dedi.
e kendiniz e, şey yapmışsınız, kızak yapmışsınız ya tomruklardan.
Ya kendi ben yürütmek benim aklıma geldi. Karadan yürütmek.
He.
Ama sike sike ağaçları keseceğim. Ben nerede yürüteceğim ben? Bir sürü öküz insan helak oldu yolda. Hadi öküzleri kurtardık ya, can şikayeti kestik gidik, askerler var.
Tamam.
İsmail yapma diyor bana, tamam mı? Gemi dingildi ya.
He.
Abi dingildeyecek de bu, bu domino taşı mı ot gibi gitsin. Gemi bu. Geminin omurgası neye benziyor? Tavuğun göğüs kafesine benziyor.
E.
Okey taşıyıcı ki bu dümdüz gitsin. Değil mi? Yalanın varsa Atatürk olsun.
En zor en zor kısmı neydi fetihte?
Gemileri aşırmak birader.
En zor.
En zorudur.
Şeyleri ne yaptınız abi?
Neleri?
Kaleye girince ilk girişte bu Hristiyan halk vardı ya mesela Bizanslılar falan vardı ya.
Hı. Hı.
Onları ne yaptınız?
Ya zaten onlar bizim gelmemizi istiyor.
E.
Fatih'in manitası da Rum'un şeyi ya, Rum diyor.
E.
Manitası da o ya. İstanbul'da onu bekliyor.
He.
Fatih diyor. O haber salmış. Mesaj, cep telefonuna mesaj göndermiş.
Tamam.
Fatih'e. Yok kız Fatih'e gönderiyor pardon. Ya İstanbul alacaksın diyor ya beni alacaksın diyor. İkinizi beraber alsam da araya karbon kağıdı koysam nasıl olur diyor Fatih'te.
Aha.
Kafa çalışıyor abi. Ya paşa ya. Paşa'la oyun olur mu lan? Ha.
Paşa yanlış olmaz.
Hayatta olmaz. Adam koskoca paşa. Hakkı bile Fatih görünce nasıl veriyor parayı? Bir de kusura bakma diyor. Annem ölmüştü. Mesaj geldi diyor.
Hakkı parayı verdi mi?
Verdi. Fatih lan bu oyun olur mu adamla? Adam İstanbul almış.